Merhaba arkadaşlar, ben <laughs> Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. The Walking Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve herhalde şu an bu çektiğim uzun zamandan sonra hani en erken saatte çektiğim video. Şu an saat on bire, sabah on bire on var ve video çekiyorum. Erken kalktım, <laughs> düzene oturtacağım gibi görünüyor uyku düzenimi. Neyse, biz oyuna kaldığımız yerden devam edelim. En son ne olmuştu? Ha, salıncak. Lanet olsun o salıncak, ben tamir et. Yavaş. Yavaş sallan. Bakayım bana tekme atabiliyor mu? Ha, yok. Ha, sokmuyor oraya. O hizaya sokmuyor. O, suratıma kadar. Bak bak bak, hiç şey bile etmiyor. Hiç bir göz bile kırpmıyor Liv. Hani o kadar umrunda değil dünya. Neyse. Ee, Clemciğim, senle konuşayım biraz.
Hey, Clem, do you like the swing?
Yeah, it's fun.
Hmm.
Be sure to tell Andy thank you, okay?
Hadi canım.
I will. Will you push me on it?
Ee, sonra bekle.
Maybe later, okay?
Oh, okay.
Bekle.
How you holding up, Clementine?
Nasılsın? O zaman nasılsın?
I'm okay, I guess. Are you okay?
Yeah, I'm just a little worried about Mark.
Ben iyiyim ya. Yani evet, Mark için endişeleniyoruz ama iyiyim yani.
Is Mark going to be okay?
He got lucky out there. Could have been a lot worse.
Evet yani kafaya yiyebilirdi, daha kötüsü de olabilirdi.
Are you going to find the people who hurt Mark?
Well, we have to make sure they don't hurt anyone else.
Headshot falan hani. Ben de hani onu yapmak istemezdim şu dramatik oyunda.
Be careful. I want you to stay lucky, too.
Ever since I met you, I've had good luck, so don't worry.
Okay.
Oo, seninle tanıştığıma şanslıydım ha. <laughs> Mandıra hakkında ne düşünüyorsun peki?
What do you think of the terrace?
It's pretty.
Mandıranın ne olduğunu biliyor musun peki Clementine?
How things used to look before.
Hani kelime anlamını.
Yeah, it does.
Do you think things will ever get back to how they were?
Açıkla bana. Hadi bırak şimdi. <laughs> Ee, kaçırdım ben. Emin değilim.
I'm not sure, Clem. I hope so.
I hope so too.
Burada güvendeyiz diyelim bari.
Don't worry. We're safe here now.
As long as the bad people don't get me too, right?
Ya o kötü insanların ağzının üstüne çakarım böyle.
I won't let what happened to Mark happen to you.
Promise?
I promise. I got some things to take care of.
Söz. Evet, ilgilenmem gereken bir şeyler var.
I'll be back.
O da şey işte. Aha. Aha sen. Kenny ile nasıl konuşacağım? Niye o kadar dolandın Kenny ile dolaşmak için? Selam. Kenny.
Hey.
Hey, Lee. Found anything interesting?
I'm just trying to make sure this place is secure, in case we decide to make this a more long-term solution.
Ee, aynen. Güvenli olduğunu garantilememiz lazım.
Except for those people in the woods. Seems pretty safe.
Good to know. Keep your ears open for anything else that might help us.
How you holding up?
Nasıl gidiyor? Onu açıkla. Hadi bakalım.
I hope they feed us, Lee. Soon. On the way over here, I was getting dizzy. Hands shaking, cold sweats.
Hadi ya.
Thought I was gonna pass out.
They've got food here.
Yeah, but I'm not just talking about one meal, you know?
I guess, uh, you need to talk to Lily about being here?
Lily burada olmak istemiyor. Hadi bakalım. No shit Sherlock.
I could give two shits about what Lily wants. Duck and Katjaa need food, and I'm not about to sit around that motor inn and watch them go hungry. You're with me on this, right?
Yeah, of course. Lily's judgment is clouded, but you got a pretty clear head about these things.
Hmm. Bizimkinin tarafını tutalım bari.
Did Duck and Katjaa get here okay?
Yani iyidir Kenny, iyidir.
No, it wasn't easy.
Kenny'nin tarafını tutacağız.
Duck didn't look so good on the walk over to this place.
Well, if everything works out, maybe he and Katjaa can have an easier life here.
That's funny considering you didn't seem too worried about Duck back at Hershel's farm.
Aa, onu karıştırma.
That's in the past, Kenny. A lot's happened since then.
Onu karıştırma.
Yeah, right.
I'm gonna go have a look around.
Don't wait too long to help scope out that bandit camp. It'll be a good opportunity to find out a bit more about the Saint Johns and their relationship with those bandits.
Allah Allah ya, sinirlendim şu an ha. Onu ne karıştırıyorsun?
Right.
O tek geçen bölümde olan bir şeydi.
See what I can find out.
Allah Allah ya. Eh, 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 tamam. Bırak ya. Bahçe çiti, başka neye bakabiliyorum? Elektrikli çit. Jeneratör. Bizimkilerle de bir konuşayım, şuradakilerle. Sonra da haydut kampını basalım. Dın dı dın dı dın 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 dı dın dı dın dın. Saman yığınına bakayım. İneyim ben. Saman yığınına bakacağım.
Looks like a feeding station for the cow.
Belki de yiyeceğim. Selam. Bununla konuşamıyoruz bile. Direkt seninle konuşuyorum. Ha.
Lee, oh my God, I'm so glad you two didn't get killed out there.
Aa, sağ ol canım.
Do you think Mark will be okay?
Ama yine de nefret ediyorum.
Wish I knew, but
Babanı da sevmezdim. Sümüklünün tekiydi.
Yeah?
Yok, babanı sevmez.
It's not too bad?
Ba- babasını sevmiyorum.
They'll be fine. I've seen guys go through worse.
How could you all bring us to this place?
Sen de bir sus ya. Her şeye atlıyor. Seninle Kenny'yi hesaba katmamıştım ya.
I can take you and Kenny didn't exactly make up on the way here.
I tried seeing things from his point of view, having a wife and kid and everything, but gambling with your family's life is pretty stupid if you ask me.
Hmm. Haklı.
Hey, thanks for backing me up this morning at the motel. I know I came down on you guys pretty hard, but you do agree with the way I'm running things, right?
Kenny believes there's still hope.
Kenny hala bir umut olduğuna inanıyor.
Maybe that's what we need right
Evet, Kenny'nin tarafını tutuyoruz beyler.
Well, it doesn't do any good if we're all dead.
Ne ara ben bunun tarafını tuttum?
I'm focused on keeping us alive.
Onu hiç hatırlamıyorum.
And not giving my dad food. That was cold.
Ya baban, baban ölsün sürünsün, nefret ediyorum babandan.
now. How do you feel about living on the road?
Motelden ayrılmanız konusunda nasıl hissediyorsun, konuş.
It's a welcome change of scenery.
I don't know. If we'd just stayed where we were, then Mark wouldn't have ended up with an arrow in his shoulder.
Olsun. Bir şey olmaz.
Hey, um, can I talk to you in private for a second?
Ya özel, o özel ne konuşuyoruz?
Okay.
Baban hakkında dedik, babası hakkında ne özel konuşacağız lan, bir dakika.
It's been three months. Your dad still treats me like I'm some kind of asshole.
Ha.
Yeah, well, don't expect that to change. That's just how he is.
Haydi.
Does he treat you like that too?
Sana da bu şekilde davranıyor mu?
Look, my dad can be an ass sometimes, I know that.
Hadi hadi konuş.
But he's not a bad guy. He just, he's got a lot of pain. He's been through so much and lost pretty much everything.
Ne çekti? Ne anlatsın kardeşim? Allah Allah ya.
And it's hardened him, you know? Yeah, he's bitter and hateful, but that's all just to protect himself. And me. All he's got left in the world is me.
Ya he he. Ya he he tamam he.
And that goes both ways. So yeah, he's probably gonna keep treating you like crap, but that's just because he still has one thing left to care about. So don't judge him.
Allah Allah ya.
And don't judge me for sticking by him. He's my dad, and I love him.
Yani olan bana olacak yine. Olan yine bana olacak. Bunlar mutlu mesut diyecek. O benim babam. E o benim kızım, ben sana yavşak gibi davranacağım. E o benim şeyim, çocuğum. O benim şeyim, e, karım. Yok o benim bilmem neyim. Oho yandık ya. İyi bir fikir miydi bu?
Think kind of arrangement with them was a good idea?
İyi bir fikir miydi ya bu?
A little late to be asking that now, don't you think?
Sus lan sen.
Dad's right.
Sinirliyim lan.
Let's just wait for dinner.
Çok sinirliyim şu an.
And then if Mark is feeling up to it, we'll leave.
Konuşmaz olaydım. Bu kadar sinirleneceğimi bilseydim hiç konuşmazdım.
I don't want to push our luck here.
Bunlarla.
Now, now, let's not be hasty.
I'm gonna go check things out.
Evet.
Just don't get too nosy. These kinds of people are usually pretty protective of their privacy.
Bana ne ya?
Yeah, and we don't need you poking your nose where it don't belong and getting us thrown out in our asses.
Ya sus sen. Allah Allah. İyice sinirlendiriyorsun beni vallahi. Ay neyse. Sinirlendiriyor beni bu adam, ben gidiyorum buradan. Şu kampı bulalım. Burada ne var? Ahır kapısı.
If there's not enough room in the house for all of us, I guess a few of us could camp out here in shifts.
Hmm. Ama giremiyoruz.
If there's not enough room in the house for all of us, I guess a few of us could camp out here in shifts.
Tekrar denedim ama ne? Şu an giremiyoruz. Hmm, çeşme, saman balyaları. Balya.
Lots of hay.
Lata hey.
Enough of these might work as adequate cover from arrows, if that becomes a problem.
Evet, o oklar falan tamam. Plan yapma plan. Tutmaz o planlar. Açın kapıyı. Allah'ım ya, kapıyı açmak için bile tıklıyoruz. Yani kapı açık kalsın, ne olacak? Bahçe çiti. Neyse tamam, kampa gidiyorum, tamam yeter. Tamam. Selam. Merhaba.
Fellas.
How you feeling, Lee?
Guys.
Look, I'm really sorry you almost got killed out there.
Hı. Hadi canım.
Uh, we should have told you how dangerous it was.
Yani hani.
No shit.
You saw what they did to your buddy. Nobody's safe here until we start to fight back.
But how?
Nasıl?
Two of us should go out and do some recon. Then we'll all mount up for some revenge.
Ha, olur vallahi sevdim ben.
Hell yeah.
Bu adamı sevdim.
Who the fuck are these people in the woods?
We don't know. I think some of 'em used to work at the big box up the way.
Bilmiyorum. Mağaza
Save lots.
Yeah.
Sevlat. Ha, benim YouTube logosu şey ettiğim dediğim.
Anyway, they're nutty as all hell and they get mad when they're hungry.
So are you ready to head out there And find their camp?
Gidelim.
Yeah, it'll be a good opportunity to find out a bit more about what we're up against.
Konuşacağımla konuştum. Hadi gidelim.
Let's do it.
Aksiyon istiyorum.
I'll stay here and hold down the fort.
Remember, we're just doing reconnaissance for now. No use getting ourselves killed.
Keşif yapıyoruz. Kendimizi öldürtmüyoruz. Olur, tamam. Selam Clem. Ne oldu? Clem ne oluyor?
Are you going now?
Yeah, I'll be back soon, Clementine.
Yes. Hemen halledip geleceğiz.
Please be lucky.
I will.
Hadi bakalım. Clem üzülme. Geri döneceğim. I'll be back Clem. I'll be back.
See anything?
Not yet.
Terminator muyum lan ben?
I know it's around here.
Niye? Neyse.
It's gotta be close.
Hadi bakalım. Hmm, kutu. Fazla uzağa gitmiş olamazlar. Teneke kutu hem de. Hmm.
Here.
Keşke kahvaltı yapsaydım. Şu an karnım ağrıyor da.
Oh, shit. You found it?
İlk önce kahvaltı yapıp video çekseydim iyiydi. Ve bulduk yalnız. Hayırdır abi, Call of Duty mi oynuyoruz? Sen git. Go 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 falan. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor anlamıyorum ki ya. Herkeste de sniper var anasını satayım. Birinde de assault rifle falan olaydı. Kampa sız. Ha yok öyle değil. Ha. Ne ya? Bakabiliyorum etrafa ama bir halt yok. İyi, tıklasam bile bir şey olmuyor. Neyse gidelim. Dın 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 dın.
You see anybody?
Birini görmüyorum. Gözünü dört aç.
Stay on your guard.
Evet. Stay on your guard.
Watch my back, Lee. I'm gonna check out the tent.
Çadırı kontrol. Hadi et bakalım. Ben de ben de öyle koruyayım seni. Dın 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 deden deden. Aa, kimse yok. Tüh.
Clear. This camp's too small. It can't be their main base.
That's what I was thinking.
Yalnız üzüldü ha temiz olmasına.
Take a look around anyway.
Clear.
There's probably some shit in here they stole from us.
Clear. Clear. Şampuan olan. Ulan ben de sanki böyle şeyler yapıyorum, laflar ediyorum. Sanki hepsinden sponsorluk falan alıyormuşum gibi. Yok arkadaş, yok yok, para falan almıyorum. Mutlu musunuz? Çünkü hep öyle yorumlar. Ha, bu ne de sponsor. Yok öyle bir şey, yok. Yok, para yok. Allah Allah ya. Neyse, kasaya bakacağım ben.
Nothing.
Bir şey yok. Şaşırmadım.
Empty.
Ya ne oldu? Ne oldu? Niye ettin ki şimdi onu? Katlanır sandalyeye bakacağım. Biraz.
Looks like they expected to be here a while.
Hmm. Oraya da bakacağım. Dur. Şuradaki her şeyi kontrol ettikten sonra. Her şeyi kontrol etmek lazım. Hmm.
What's in the boxes?
They're all from Save Lots.
The first few days they told folks to gather to the save lots by the interstate.
Hmm.
Anything worth taking?
Not unless you need a bunch of empty cans.
Boş kutulara ihtiyacımız yok tabii.
I'll pass.
Esprimizi de yaptık. Komiklikler, şakalar.
Hmm. Looks like they were moving a lot of stuff.
Hmm. Bakayım bakılabilecek başka bir şey kaldı mı etrafta? Şişelere de bakayım.
Empty. But it looks like someone's been eating out of these.
Allah Allah ya.
Recently.
Ne yemişsiniz kardeşim? Manyaklar ne yemişler lan?
Tent looks pretty new. Anybody inside?
Two sleeping bags.
İki uyku tulumu.
One of them's kid-sized.
Aa, çocuk için. Aa, çocuk mu var? Çekil ya, bakacağım.
Tent looks pretty new. Anybody inside?
Two sleeping bags. One of them's kid-sized.
Baktırmıyor da. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Bakılacak bir şey kalmadı etrafta. Ay, şunlara çer çöpe bakayım bari.
I don't need that.
E, bak, bak, bakılacak başka bir şey kalmadı ki. Allah Allah. Benzin bidonu.
Nothing but fumes. Shit.
Hmm. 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 Sizin bir dakika Saint John. Bir dakika.
Boxes from the dairy here.
Sizin mandıranın.
Probably the food we've been giving them. Fuckers cross the line.
Hmm. Açılmamış bir de. Ya da öyle görünüyor. Ya da bir kayıt cihazı.
What do you find?
Hmm. Buraya bakma. Bu ne lan? Kayıt cihazı.
A video camera.
Video kamera.
Let me see that.
Hayır, ben bakacağım.
Battery's dead, though.
Oh, good.
Hı.
What else they got over here? Let's see if we can find anything useful and then get a move on.
Bir de o good diyor. O good dedi yalnız. İyi dedi.
I see you handled that gun I lent you pretty well.
Neresi iyi? Ben görmek istiyorum.
You a hunter?
No, but Lily keeps us all on a regular training schedule.
Lily, huh? Sounds like she's running this democracy of yours.
He Lili. Sen ağzını yüzünü dağıtırım. Demokrasi lan işte. Demokraside illa bir başta olacak biri gerekiyor yani. Kardeşim Allah Allah, anlamıyorum ki, ben çadırı incelemeye gidiyorum. Fuck you.
I hate you. Orada bir şapka var yalnız. Bizimkinin şapkasına benziyor. Bir dakika, bizimkinin şapkası. Evet. Clem'in şapkası orada. Yok değil. Heyecan yaptım bir an. Kanlı tavşan.
Oh, man.
Bloody Rabbit. Tavşan. Abi bu ne ya? Yalnız anlamıyorum neden oyunlarda, şu sıralar oynadığım oyunlarda hep bir şeyler çıkıyor. Boşluk, tavşan. Hayırdır abi? Şimdi ketum biri çıkacak, onunla mı uğraşacağız? Anlamıyorum ki. Bir de panda eksik. <laughs> Yalnız şapka harbiden de varmış.
Don't you fucking move.
Ne oluyor lan?
Shit!
Put your guns down.
Sen, sen indir.
I ain't going back. You tell him Jolene ain't going back.
Hey, we had a deal.
Bana ne?
No shooting as long as we gave you food.
Evet.
What the fuck happened?
You had to deal with them. I ain't them.
Sen kimsin ya?
Oh, I know you. I know what you are, and I know what you do.
Hmm.
You don't know me.
Steal my shit. Steal everything from me.
We had a deal.
Mandıraya kim saldırdı? Ben bunu öğrenmek istiyorum kardeşim.
You people broke it first.
We're looking for the people who attacked the dairy and shot my friend.
I don't know where they are, but they ain't here. So get the fuck out of my camp.
She's lying, Lee.
Tamam, gideceğiz.
Now, maybe you didn't hear me last time when I asked you, sweet, put your damn guns down. You think I won't kill you? I'm gonna take this here crossbow and put a nice sharp arrow right through your eyeball and into your goddamn brain.
Arbalet, crossbow, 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 arbalet aynı şey. De sakin ol.
You're not men. You're monsters.
Beni öldürme.
All men are monsters.
Yok ben, ben.
Take what they want and then destroy it all.
Bütün erkekler canavar mıdır? Yuh!
Take a can of beans. Take a little girl.
Clementine'in şapkasını nereden buldum? Ben onu öğrenmek istiyorum şimdi.
Where did you get this hat?
The little girl.
You stole it from her.
So what if I did? You stole her from me.
Ha?
What the hell are you talking about?
Annesi misin lan?
You know what? I changed my mind. I'm putting this arrow right through your balls. Yeah, right through.
Haydi.
String 'em up on that tree. Then I'm gonna head down to that farm and shoot every goddamn person I see.
Benim şeyden ne istiyorsun? İndir o arbaleti.
Put down the crossbow.
Benim şeyime bulaşma şimdi.
No, sir, I need it.
Oralara girme.
I'm gonna kill
<laughs> Oralara girme.
Go on. Tell him, boy.
<laughs>
Tell him what you got in mind for... Oh!
Oo! Headshot demek zorundayım. Ee, ama kötü oldu lan.
God damn it!
You straight up murdered that woman.
E, niye?
Hardly. She had a crossbow pointed at my forehead.
Niye? Crossbow'u alalım bari ya. Hani öldürdük.
It's a clean shot, though.
Ay gözleri açık gitmiş.
Right through the forehead. That's good shooting right there. Still, what a waste.
Manyak mısın lan?
So, that's it.
İnsan öldürdün. Yaşayan bir canlıyı
Heading back?
If they ain't here, I don't know where they are.
öldürdün. Manyak olabilir biraz ama yani bir de Everest ya böyle fat diye Allah'ın ortası.
Ain't a good idea to go.
<laughs> Gerizekalı.
Once they see this, they'll get the message.
Bence bu kadının alakası yoktu onlarla ama neyse. Neyse crossbow'u alalım biz. Arbalet. Ar arba arbalet. Ay alalım yani. Lazım olur.
Come on.
Lazım olur yani. Lazım olur tabii. Lazım olmayacağını nereden çıkardınız? Elbette lazım olacak. Gitti, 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 gitti. Yapılabilecek bir şey yok. Ölülerin arkasından ağlama. Ölüler yürüyor çünkü. <laughs> Falan.
Man, that was a hell of a run, buddy.
Jesus, Danny?
What? You ain't getting soft on them, are you? Not after what they did to your friend.
Ya o kadının onlarla alakası yoktu, manyak mısın ya?
You're back. What happened?
Handled it, Mama.
Bir de icabına baktık diyor ya. <laughs> Selam.
This isn't what Terry would have wanted.
Terry kim ya?
Terry.
My husband.
Ha, ha, ha kocan.
Miss him every day.
Ne zaman öldü peki?
Then screw it up for everybody then, why don't you?
Haydi.
Oh, calm down, princess. I'll do it myself.
Ne oluyor ya? Bunları da bir sorgulamak lazım şimdi.
What's going on with them?
Dunno. Squabbling looks like. Lot of tension with y'all, huh?
Hepimiz gerginiz çünkü acız aç. İşleri kimin yöneteceğine karar veremiyorlar ya.
They have different ideas about how to group.
Ya bırakın hepsini ben yöneteyim ya. Ben ben ya ben ya ben ya ben ya. Ben ya ben yöneteceğim.
No, it's just tough time.
Ben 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 istiyorum.
Everyone's hungry and people get a little stir crazy when their tummies empty.
Ben ben yöneteceğim. Hepinizi ben yöneteceğim lan. Dünyayı ele geçireceğim.
And Lee, don't worry your head about them bandits. I'm sorry you've seen more violence than I'd have thought in your short time, but you all are safe here.
Buraya geldiğinden beri düşündüğünden ha, güven güvendesin.
Don't
Ha, ha, güvendeyiz.
Think I'll go have a look around.
Hayırlısı. Senin çocuklarından biri headshot atıyor canı sıkıldığında.
Don't wander too far. Dinner'll be ready before you know it.
Diğeri zaten böyle tırt bir şey.
And thank your friend Katjaa again for me.
Ee, ok yiyor bizimkiler omzundan falan.
She and the kids are in the barn with the cow. That woman is a lifesaver.
İnekle birlikte ahırda mı kaç ya? Ne oluyor lan? <gasps> Kenny'yi aldatıyor. Hem de inekle. Selam Clementine. Ne oluyor? El sallıyor kapat. Abi ne oluyor ya burada? Ne oluyor burada? Anlamıyorum ben. Anlamıyorum. Ben anlamıyorum bunları. Bunları anlamıyorum. Zaten yirmi iki dakikada olmuş. yirmi dakika limitim var her videoda. O yüzden burada videoyu durduracağım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.